Herkese merhaba. Bugün yine yeni bir konu ve yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda, bugünkü dersimizde maddenin karışımları, karışımın özelliklerini ve bunların günlük hayatımızdaki uygulama alanları ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Madde ve Özkütle, konumuz Özkütle. Buradan devam ediyoruz. Bir maddenin birim hacminin kütlesine Özkütle denir. Özkütle D harfiyle gösterilir. Diğer adıyla yoğunluk diye de söylenebilir. Yoğunluk, Özkütle, bunlar aynı şeyler. Özgül ağırlık ya da öz ağırlık ile Özkütle aynı şey değildir ama öz kütleli yoğunluk aynı şeydir. Bunu da hatırlatayım. Uluslararası birim sisteminde öz kütlenin birimi aslında kilogram bölü metreküptür. Fakat yaygın olarak biz gram bölü santimetre küpü kullanıyoruz. Çünkü buradaki rakam daha küçük çıkıyor. Kilogram bölü metreküp diye söyleyince rakam 1000 kat falan büyümüş oluyor. Yani 2 demek yerine 2000 demek zorunda kalıyorsunuz. 1.8 demek yerine 1800 demek zorunda kalıyorsunuz. Daha küçük rakamla ifade edildiği için gram bölü santimetre küp çok yaygın bir şekilde kullanılır. Özkütle madde miktarından bağımsızdır. Yani bir maddenin öz kütlesi o maddenin miktarına bağlı değildir. Bir bardak suyun öz kütlesiyle bir kova suyun öz kütlesi, bir havuz dolusu suyun öz kütlesi, bir deniz dolu suyun öz kütlesi de yine aynıdır. Madde miktarından tamamen bağımsızdır. Öz kütlenin matematiksel modelini öz kütle eşittir kütle bölü hacim, yani D eşittir M bölü V şeklinde gösterebiliriz. Burada neyi bulmak istiyorsanız eğer onu diğerine bölmüş oluyorsunuz. Sabit basınç ve sabit sıcaklıkta öz kütle maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yani aynı durum, aynı şartlar altında öz kütlesi aynı olan iki madde bulmak oldukça güçtür. Belki ileride çıkabilir diye böyle söylüyorum. Ama şu andaki elimizdeki verilere göre bunlar hemen hemen birbirinden tamamen bağımsız şeylerdir. Altının mesela öz kütlesi 19.3'tür. Bakırın mesela 8.85'tir. Aynı şartlarda, aynı sıcaklık altında. Oradan öz kütlesine bakarak da anlayabiliyoruz bunu, öyle değil mi? Mesela sıvılar için de aynı şey geçerlidir. Civa için 13.6 yaklaşık olarak, su için artı 1, 1, petrol için 0.8, petrol suyun üstünde yüzer o yüzden, zeytinyağını 0.9, benzinin 0.68 gibi. Farklı farklı değerler var. Hepsi birbirinden farklı. Gazlarda da aynı şey geçerli, sıvılarda da aynı şey geçerli, katılarda da aynı şey geçerliymiş demek ki.
Kütle hacim grafiği nedir? Bir maddenin kütlesinin hacme göre değişimini gösteren grafiklere kütle hacim grafikleri diyoruz. Sabit basınç ve sabit sıcaklıkta kütlesiyle hacmi doğru orantılıdır. Dolayısıyla kütlesini kaç katına çıkartırsanız hacmi de o kadar katına çıkacağından dolayı öz kütle değişmemiş olur. Bu grafiğin eğimi bana öz kütleyi verir. Eğim eşittir M bölü V'dir. O da öz kütledir. Şurada bir nokta işaretliyorum. Şurada bir nokta işaretliyorum. Buradan yatay bir çizgi çizdim. Burada da yatay bir çizgi çizdim. Buradaki açıyla buradaki açı farklı mı? Hayır. Buradaki açıyla buradaki açı farklı mı? Hayır. Buradaki açı alfa ise buradaki açı da alfa. Buradaki açı da alfa. Demek ki eğim değişmiyor. Demek ki öz kütle değişmiyor. O zaman eğim burada ne demektir? Yoğunluk demektir. Eğim artıyorsa yoğunluk artıyor. Eğim azalıyorsa yoğunluk azalıyor. Eğim sabitse yoğunluk sabit demektir. Evet, öz kütle kütle ve öz kütle hacim grafikleri ne demektir? Burada ise öz kütlenin kütleye göre, öz kütlenin hacme göre değişimini gösteren grafikler demektir bunlar. Grafik bu şekilde verildiyse eğer kütle değeri ne olursa olsun öz kütle değeri hep tek bir değerde sabit kalıyor demektir. Yani kütle artıyor, öz kütle sabit. M artıyor. Zaten öz kütle kütleye bağlı değildi. Aynı şekilde hacim. Hacimi bu tarafa doğru gittikçe artırıyorsunuz ama öz kütle hep tek bir değerde sabit kalıyor. V artıyor ama öz kütle yani D nedir? Sabit. Peki sıcaklık ve basınç öz kütleyi etkiler mi? Nasıl etkiler? Bazı maddeler için basınç etkiler. Bazı maddeler için hem basınç hem sıcaklık etkiler. Sıcaklığı artırılan madde yani ısıtılan maddeler hacmi artar, genleşir. Moleküller arasındaki mesafe artacağından dolayı hacmi artmış olur. Hacmi arttığından dolayı da öz kütle azalmış olur. Neden? D eşittir M bölü V değil mi? Bu sabit. Kütle değişmiyor. Isıtırsanız kütle değişmez. Şu anki bilgilerimize göre. Isıttığımız zaman hacim artıyor. Üstteki değer sabit kalırken alttaki değer artıyorsa bu azalıyor demektir. Sıcaklığı azaltılan maddeler yani soğutulan maddelerde ise tam tersi olur. Isıtınca genleşiyordu, soğutunca büzülecek, küçülecek, hacmi azalacak. O zaman da ne olur? D eşittir M bölü V'den dolayı bu sabit. Bu ne yapıyor bu sefer gittikçe? Azalıyor. Üstteki değer sabit, alttaki değer azalırsa bu ne yapar? Artar. Öz kütlesi artar. Şimdi gelelim basınca. Bir maddenin üzerindeki basınç artırırsan eğer, tabi sıkışabilen maddeler olması gerekiyor. Sıkışan maddelerde basıncı artırırsanız da önemli değil. Mesela sıvıları biz genel olarak çok çok büyük miktarda hacmi değişmediğini kabul ediyoruz. Ancak çok yüksek basınçlar altında çok az miktarda hacim değişimi oluyor. Genel olarak sıvılar sıkıştırılamaz diyoruz bu sebepten dolayı. Ama gazlarda ise öyle değil. Gazları sıkıştırırsanız hacmi azalır hemen. Çok rahat bir şekilde. Hacmi azaldığından dolayı da öz kütlesi artacak.
Hacmi azalıyor. Yani aynı maddeye daha küçük bir alana sıkıştırmış oluyorsunuz. Maddeleri daha sıkış tıkış pıkış hale getirmiş oluyorsunuz. O yüzden de öz kütlesi artmış oluyor. Peki üzerindeki basıncı azaltırsak eğer, bu daha çok gazlar için geçerli olan bir şeydir. Üzerindeki basıncı azaltırsak bu sefer hacim artar. Hacim artarsa ne olur? Önceden tıkış pıkış yerlerde duran moleküller daha geniş yerlerde dururlar. Herkese daha fazla yer düşer. Ferah ferah istediği gibi gezer. O yüzden de öz kütlesi azalmış olur. Yoğunluğu azalmış olur. Evet, bunlar daha çok gazlarda geçerli. Bunlar ise katılarda geçerli, sıvılarda geçerli, gazlarda geçerli, hepsinde geçerli. Ama şu basınç daha çok gazlarda geçerli. Şeylerde de, sıvılarda da az miktarda da olsa geçerliliği vardır. Katılar, sıkıştırılamayan katılar var. Onlarda da geçerli değil. Suyun öz kütlesinin özel bir durumu vardır sıcaklıkla değişim açısından. Diğer tüm maddeler ısıtınca genleşir, soğutunca büzülür. Diğer tüm maddeler. Su ve suya benzeyen bir iki tane madde var ama onları şu anda anlatmıyoruz. Size daha sonraki sınıflarda göreceksiniz, öğreneceksiniz. Başka derslerde öğreneceksiniz. Suda ise şöyle bir durum var. Belli bir sıcaklığın üzerinde suyu ısıtırsanız genleşiyor. Belli bir sıcaklığın altından suyu soğutursanız da yine genleşiyor. Yani suyu ısıtsanız da soğutsanız da yine genleşiyor ama kritik bir sıcaklık değeri vardır. O sıcaklığa göre söylüyoruz bunu. Nedir bu da? Artı 4 derece. Artı 4 derecedeki suyu ısıtırsanız genleşir. Artı 4 derecedeki suyu soğutursanız yine genleşir. Isıtınca da genleşiyor, soğutunca da genleşiyor. Diğer maddelerden farklı bir davranıştır. O yüzden de suyun öz kütlesinin en büyük olduğu değer, dolayısıyla hacminin en küçük olduğu değer artı 4 derecedir. Bu sebepten konservelerin üzerinde artı 4 derecede güneş ve güneş görmeyen ve serin bir yerde saklayın diye söyler. Artı 4 derece rastgele bir rakam değildir. Çünkü oradaki suyun hacminin en küçük olmasını istiyoruz. Yoğunluğun en büyük olmasını istiyoruz. Bunun dışındaki değerlerde içindeki su genleşeceği için şişer. Konserve kabı bir miktar şişmiş olur. O yüzden artı 4 derecede saklayın diyor. Suyun yoğunluğu en büyük olduğundan dolayı artı 4 derecede mesela bütün denizlerin deniz tabanı artı 4 derecedir. Çünkü en yoğun, öz kütlesi en büyük olan su en alta iner. Dolayısıyla o da artı 4 derecedeki sudur. Üstte buz olan suyun bile en alttaki suyun sıcaklığı artı 4 derecedir. Mesela bu özel durumdan dolayı. Diğer tüm maddelerde sıvılar dipten buz tutarken su üstten buz tutarak aşağı doğru iniyor. Yine suyun bu özelliğinden dolayı kapalı bir kaptaki suyu dondurursanız eğer, mesela bir şişeyi ağzına kadar suyu doldurup sıkıca kapatıp buzluğa atarsanız sabahleyin o şişeyi çatlamış olarak alırsınız. Çünkü içindeki su donarken de genleşecek. Cam onun kadar genleşemeyecek. O yüzden de camı çatlatmış olacak.
Yani cam olması önemli değil. Çelik içine bile koysanız çeliği çatlatır bu sefer. Evet. Maddelerin karışımları ve karışımların öz kütlesi. İki farklı madde birbirine karıştırdık diyelim. Karışabilen madde olması şartıyla. Karıştırırsak öz kütlesi farklı olan yeni bir tür ortaya çıkartmış oluruz. Yeni bir karışım ortaya çıkartmış oluruz. Karışımın öz kütlesini normalde şöyle buluyoruz. Toplam kütle, yani kaç tane sıvıyı karıştırdıysanız eğer, toplam hacmine böldüğünüz zaman elde ettiğiniz sonuç size karışımın öz kütlesini vermiş olacak. 10 gram bundan, 20 gram bundan, toplam ne oldu? 30 gram. 5 santimetre küp var, işte 20 santimetre küp var, 30 da oradan, 30 bölü 31 mesela, bunun gibi. Toplam kütle bölü toplam hacim bize karışımın öz kütlesini verecek. Bu işlemi yapmadan önce bazı kestirmeler yapabiliriz yalnız. Nedir o da? Karışımın öz kütlesi karıştırdığım sıvıların öz kütlesinin arasında bir yerde çıkar. İkisinden birine eşit olamaz. Biri büyük, biri küçüktür iki tane sıvının öz kütlesi diyelim. Küçükten daha küçük olamaz. Büyükten daha büyük olamaz. İkisine eşit de olamaz. Mutlaka iki rakamın arasında bir yerde olur. Tam ortadaki rakam olabilir mi? Olabilir. Birine daha yakın olabilir mi? Olabilir. Diğerine daha yakın olabilir mi? Olabilir. Ama iki rakamdan birine eşit olmaz. Büyük olandan daha büyük bir rakam elde edemezsiniz. Küçük olandan daha küçük bir rakam elde edemezsiniz. Mesela D1 eşittir 1. D2 eşittir 3 diyelim. İki tane sıvı var. Öz kütlesi 1 ve 3. Bunları karıştırırsam eğer ben, karışımın öz kütlesi 1 ile 3 arasına çıkar. Ama 1 olmaz. 1.00001 olabilir ama 1 olmaz. 3 de olmaz. 2.999999999 olabilir ama 3 olmaz. 3'ten büyük olmaz. 3.1, 3.2, 3.3 asla olmaz. 1'den küçük olmaz. 0.9, 0.8, 0.7 olmaz. Ama bu arada olabilir. 1 ile 3'ün tam ortasındaki rakam kaç? 2 olabilir mi? Olabilir. 1'e yakın olabilir mi? Mesela 1,5 gibi olabilir. 3'e yakın olabilir mi? Mesela 2,5 gibi olabilir. Özkütle uygulamaları günlük hayatımızda öz kütleler bayağı önemli aslında. Cisimlerin sıvıda batması veya batmaması, yüzmesi öz kütlesiyle ilgilidir. Bizim denize girdiğimiz zaman bizim batmamamız bile bizim öz kütlemizle ilgilidir. Öz kütlesi küçük olanlar daima üstte, öz kütlesi büyük olanlar daima alta doğru hareket etme eğilimindedir. Dolayısıyla günlük hayatımızda bunun uygulamaları vardır. Örneğin altın arayıcıları. Altın biliyorsunuz yoğunluğu 19.3, yani 2 küsür 3 olduğu için altın en ağır maddelerden bir tanesidir. O yüzden de hep tabana çöker. Böyle su kaynaklarında, dere yataklarında, derelerde falan denizde altın aranırken hep dipten aranır o yüzden. İşte bakın burada ne oluyor? Adam bir tanesi elinde bir tane kap var. Tas gibi bir şey. Bu suyu daldırıyor böyle kumla beraber alıyor onu. Şöyle dolaştırıyor, dolaştırıyor, dolaştırıyor. En alttaki şu büyük parçalar altın. Çünkü taştan bile daha yoğun olduğu için ondan da daha aşağı doğru çökme eğilimindedir.
Yine porselen yapımında. Porselende iki farklı madde birbirine karıştırıyorsunuz. O karışımdaki su oranı, su yüzdesi çok önemlidir. Daha sert, daha sağlam olmasını sağlayabileceği gibi daha yumuşak, daha kırılgan hale de getirebilir. O açıdan da önemlidir. Kalitesini bu oranı iyi ayarlamak belirliyor. Ebru sanatında yine aynı şekilde burada boyalar var. Bunun altında bir sıvı var. Sıvının üstüne boyalar damlatıyorsunuz. Bu boyalar alttaki sıvıdan daha az yoğun olduğu için, yoğunluğu daha az olduğu için sıvının dibine batmıyor. Sıvının üstünde kalıyor. O açıdan da sonra üstüne bir kağıt koyuyorsunuz. Buradaki bütün boyalar o kağıda geçmiş oluyor. Yine mesela uçan balonların ya da sıcak hava balonlarının uçması öz kütleyle ilgilidir. İçerideki havayı ısıtarak öz kütlesini küçültüyorsunuz. Neden? Isıtmak ne yapmaktı? Hacmini artırmak demekti. Genleştiriyordu. Genleşince ne oluyordu? Hacmi artıyordu. Hacmi artınca ne oluyordu? Öz kütlesi azalıyordu. Öz kütlesi azalınca dışarıdaki havadan daha küçük öz kütleli olduğundan dolayı hop yukarıya doğru çıkma eğilimi ortaya çıkmış oluyor. Yine denizaltılar. Denizaltılar hep denizin altından gitmez. Denizin üstünden de gidebilir. Şurada görüyorsunuz. Peki bu daha sonra nasıl suyun içine giriyor? Su tankları var burada. O tankların kapaklarını açarak içeriye su alıyor. Ne oluyor bu sefer? Ağırlaştırıyor kendisini. Yani ne yapıyor? Kendi öz kütlesini arttırmış oluyor. Hacim, dış hacim değişmiyor. Ama içerideki kütle miktarını arttırdığı için toplam kütlesini arttırmış gibi oluyor. O yüzden de öz kütlesi artıyor. Öz kütlesi arttığı zaman sudan daha büyük hale geliyor. O yüzden suyun içine doğru girmiş oluyor. Peki dışarı çıkacağı zaman ne yapıyor? Bunun içinde pompalar var. Pompaları çalıştırarak içerideki suyun bir kısmını o tüplerden dışarı atıyor. Bu sefer de ne oluyor tekrar? Kütlesini azaltmış oluyor. Dış hacim değişmiyor. Ama öz kütlesi azalmış gibi oluyor. Hop diye suyun yüzeyine doğru çıkmış oluyor. Biz de yine aynı şekilde suya, denize girdiğiniz zaman şöyle ciğerlerinizi havayla doldurursanız suyun yüzeyinde daha rahat kalırsınız. Ama içinizdeki havayı verirseniz böyle hop diye suyun içine batarsınız. Buraya kadar falan su gelir. Suyun üstünde yatma durumundan bahsediyorum. Kenar uzunluğu 10 santim olan içi dolu küp şeklindeki cismin kütlesi 1.6 kilogramdır. Buna göre öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Öz kütle için bana ne lazım? M bölü V lazım. Kütle lazım. Kütle verilmiş mi? Verilmiş. Ne kadarmış? M eşittir 1.6 kilogram. Bunu grama çevirmem lazım çünkü gram olarak sormuş bana. 1.6 kilogram kaç gram yapar? 1600 gram yapar. Güzel. Sonra hacmini bulacağım. Küpün hacmi nasıl bulunur? A küp. 10 santimmiş. 10 çarpı 10 çarpı 10. Ne yapar o da? 1000 santimetre küp yapar. Güzel. Sonra öz kütle 1600 bölü 1000'den ne çıktı? 1,6 gram bölü santimetre küp olarak çıkmış oldu. Başka bir soru. Darası 200 gram olan, ne demek dara?
Boş ağırlığı, değil mi? Boş ağırlığı, kabın kendi boş ağırlığı 200 gram olan dereceli kapta 100 gram su vardır. Kaba suya tamamen batan bir cisim atıldığında toplam kütle 350 gram, su seviyesi ise 125 santimetre küp oluyor. Buna göre suya atılan cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi burada şöyle bir şey vermesi lazım. D su 1 gram bölü santimetre küp olarak vermiş ya. 100 gram su 100 santimetre küptür. Dolayısıyla başlangıçta şuradaki su düzeyi 100'ü gösteriyor. Sonra 125 oluyor. Bu 25'lik artış, yani 125'ten 100'ü çıkarttım. 25'lik artış nereden geliyor? Taşın hacmi. Bu V taş. Bunun ağırlığı ne kadar? Bunu bulmamız lazım. Darası 200 gram. Kabın ağırlığı 200. İçinde de 100 gram su varmış. Ne oldu burası toplamda? 300 gram yaptı. İçine taş atıldığı zaman tartılıyor. Ne oluyor burası? 350 oluyormuş. Peki ağırlık ne kadar o zaman? 350 eksi 300. O da ne yapar? 50 mi yapar? 50 gram da kütlesi yapmış oluyor. Buna göre öz kütle bulmak için ne yapacağız? Kütle bölü hacim diyeceğiz. Kütlemiz 50 idi. Hacim 25'ti. Kaç çıkar cevabımız? 2. Birbirine homojen olarak, türdeş olarak her tarafta aynı özelliği gösterecek şekilde tamamen tek bir madde gibi gözükecek şekilde karışabilen saf X ve saf Y maddelerine ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Kütle hacim grafiğinden ben öz kütleyi bulabilir miyim? Bunun kütlesi kaç? 12. Hacmi kaç? 3. 12 bölü 3. Bunun öz kütlesi kütle kaç? 6. Hacim kaç? 6. 12 bölü 6. Bunun 1, bunun 4 diye çıkıyormuş. Buna göre bu sıvılar ile yapılacak olan bir karışımın öz kütlesinin değeri için ne söylenebilir? 1 ile 4 arasında. Tamam mı? 1 ile 4 arasında olur. 1 ve 1'den küçük olamaz. 4 ve 4'ten büyük olamaz. Üçlü kap sorusu. Boşken kütlesi 80 gram. Boş hali 80 grammış. Bir kap su ile tamamen doldurulduğunda 180 gram geliyormuş. 80 gramken 180 gram. 100 gram artmış olduğu için içinde su var çünkü. Kap X sıvısı ile tamamen doldurulduğunda ise toplam kütle 200 gram oluyormuş. 80'de şimdi 200 geldi. Burada 180 olmasının sebebi ne? Çünkü su 100. Peki burada 80'den 200'e çıkmasının sebebi ne? Çünkü X sıvısı 120 grammış demek ki. Buradan hemen anlayabiliyoruz bunu. Buna göre X sıvısının öz kütlesi ne kadardır? Şimdi suyun öz kütlesi 1 olduğu için şöyle bir durum vardır. Öz kütlesi 1 olduğu için D su eşittir 1 olduğu için V su eşittir M sudur. Yani suyun hacmi aynı zamanda kütlesine eşittir. Buradaki su tamamen dolu olduğu için buraya suyun hacmi ne kadarsa kabın hacmi de o kadar demektir. Kabın hacmi ne kadarsa X sıvısının hacmi de o kadar demektir. Dolayısıyla buradan Vx eşittir direkt ne diye çıkartabiliriz? 100 santimetre küp olduğunu çıkartabiliriz. İkisi birbirine eşit olması gerektiği için D sudan dolayı. Tamam, Vx'in 100 santimetre küp olduğunu bulduk. Peki öz kütle için bana ne gerekiyor? X'in kütlesi. X'in kütlesi ne kadar? 120. Dx eşittir. Kütlesi 120. Hacmi 100. Buradan da ne çıkar? 1,2 diye çıkar. Evet, başka bir soru. Öz kütlesi 0,6 olan bir tahta bloktan 100 santimetre küp hacimli kısım kesilip atılıyor. Şöyle bir tane tahta bloğumuz var diyelim. Şuradan şöyle bir kısmı hop kesip attık. Sonra ne yaptık bunun yerine? Yerine 2,6 öz kütleli bir madde dolduruyoruz. Yani 0,6'lı olanı dışarıya attık. Buraya ne getirdik bu sefer? 2,6 getirmiş olduk. Buna göre bloğun kütlesindeki artış ne kadardır? Burada neye bakacağız? Eksilen ne kadar, gelen ne kadar? Gelen ne kadar? 2,6. Ne kadar gitmişti buradan? 100 santimetre küp. Şimdi kütleyi nasıl buluyoruz? M eşittir D çarpı V değil mi? Hepimizin, herkesin deve kadar kütlesi var. Herkes deve kadar. D çarpı V kadar. Bu öz kütlenin formülünden geliyor. M eşittir D çarpı V. Tamam. D ne kadardı? Gelen 2,6. Peki hacim ne kadar? 100. Çünkü o boşluğu dolduruyorum. Ne kadar boşluk açmıştım? 100. Ne kadar madde doldurmuş oldum? 100. Eksi, eksilen yani dışarı giden ne kadar? Öz kütlesi 0,6. Hacim ne kadar? 100. Burada ne yaparız? 100 parantezini alırsam 2,6'dan 0,6 çıkartırsam 2 çarpı 100 yapar. Burada ne olur? 200 gram yapmış olur. Evet gençler, bugünkü dersimizde bu kadar. Bu dersimizde maddenin öz kütlesini ve karışımın öz kütlesi ne olduğunu inceledik. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.